Diyeceksin.
Evet arkadaşlar, şu anda Demirköy'deyiz. İleride İğneada var. Şu, tam şuralarda İğneada var. Ee, şu anlık bir tane gözlem terasındayız. Ee, Demirköy'de bir tane burada şey şöyle bir gözlem var. Buradan böyle dev gibi bir alan gözüküyor. Demirköy gidiyor. Burada böyle şey var. Bu arada kafenin adı, bu arada kafenin adı şey. Hmm, dur hemen göstereyim size. Hemen kafenin adını gösteriyorum. Kafenin adı Yol Bitti Komutanım diye bir şey. Sonra buradan şey gözüküyor. Ben yanımda tabii ki de dürbünümü de aldım. Ee, bu yüzden şimdi size e, gösterebiliyorsam şu, şu ileride göstermeye çalışacağım. Şuraları falan. Şimdi hemen bir gidelim. Evet şöyle.
Yani
Hemen yap, yapıyorum. Durun. Şöyle. Çıkartayım hemen. Tamam. Şu an dürbünü çıkarttım. Şöyle bir e, göstermeye çalışıyorum. Görüyor musun? E, bir dakika.
Yunuslara bak.
E, göstermeye çalışıyorum şu an. E, gözüküyor mu bir şey? Gözükmüyor. Birazcık size göstermeye çalıştım, olmadı. O zaman ben de size şu şekilde gösterelim.
Ben tutayım mı?
<laughs>
Anne yardım etsin sana.
Evet. Şuna şöyle. Dur. Evet, burada şöyle daha bir şey daha diyeceğim size. Bu, burası tam böyle bir şeyin ortası yani. Ortası derseniz ormanın ortası.
Sarp, buranın bir adı da var. Ben anlatayım mı o hikayeyi?
Öyle.
Konu kanalına.
Sonra kanalımızda ee, sonra şöyle göstereyim size. Buradan şimdi bak, şurada bir yol görüyorsunuz ya, tam, tam şuradaki yol. İşte oradaki yol şuradan şuradan şöyle gidip şuradan şuradaki yere bağlanıyor.
Köpek var. Bak yunuslar atlıyor Sarp.
Oradan şuradan da buraya geliyor. Ve orada bir küçük köpek var. Hemen yanına gitmeliyim. Evet, birazcık dolaştıktan sonra bu köpekleri buldum. Ve buymuş. Ve sonra şurada birkaç köpek daha gördüm. Hemen o köpekleri de yakalamaya çalışayım ben. Evet, köpeği yakalamaya çalıştım biraz ve sonunda köpeği buldum. Köpek de burada. Evet, köpek bu. Dur, gösteriyorum size şimdi. <laughs> Dur dur. Dur, köpeği gösteremiyorum. Köpek bana bakmıyor. Köpek bana bakmıyor. Bak bak bak. Kameraya bak. Bak kamera. Vallahi şimdi diğer köpeği arayayım. Ve bir köpek daha buldum. Bu bana birazcık kızgın gibi geldi ama neyse. <laughs> Dur. Bak bak bak. Bir kameraya bak. Bak bak bak, gördünüz mü? Köpeğe bakın. Gördüğünüz gibi köpek burada. Şöyle bir de şurayım. Elgat. Şimdi e, tekrar geliyoruz. Şimdi birkaç köpek daha bulmam gerek. Ben hemen hızlıca köpekleri bulayım çünkü burası çok büyük. Yani o yüzden birazcık köpek aramam gerek derken bir köpek bana koşuyordu. Köpeği hemen sevmeye çalıştım. Köpeği elime almam gerek, bir dakika. Ben bir yakalamaya çalışayım. Koşuyor. Kaçıyor. Gel buraya. Evet, köpek, köpeği birazcık sonra bizim yanımızda yakaladım. Bakın köpek bu. Köpecik.
Bak şöyle çok güzel oluyor. Ay.
Şimdi köpek.
Aynen.
Evet, bakın. Bunun küçük büyük sandıysanız bu aslında bu kadar. Yani bir çanta boyunda. Ve bundan trilyonlarca var. Yani nasıl derseniz. Burada sürü halinde yatıyorlar. Üç tane var. Birisi şurada. Burada zaten. Sonra birisi de bu.
Ee, evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Ee, ama ondan önce size e, bir, bir tane daha köpeği göstereceğim. Son köpeği buldum.
Ödeme yap.
Ve son köpek de
Kaç paradır?
ve ve bir şey daha diyeceğim bak.
İşini görmek istiyor musun?
Var mı şey?
Bakın. Ve bu bunu büyük sandıysanız aslında elle karşılaştığında bu kadar.
Kart var mıymış acaba?
Ve bu köpek köpekcik.
Tamam.